Türkiye son bir ay içerisinde yaşanan kadın cinayetleriyle sarsıldı. Ülkenin gündemine oturan cinayetlerin her bir detayı ayrı kan dondurmuştu. Dışarıda dolaşmakta tedirginlik yaşadığını belirten kadınlar dövüş sporlarına yöneldi. Antrenör İbrahim Kaya eşliğinde boks eğitimi alan uzman Doktor Nisa Öcalan, kendisinin şiddet içeren alanlarda bulunmaktan kaçındığını, bu spora başlarken sağlık camiasına uygulanan şiddetten korunmak için yazıldığını, şimdi ise gönüllü olarak devam ettiğini söyledi. Urfanatik TV mikrofonuna konuşan boks antrenörü İbrahim Kaya, dövüş sporları yapmanın faydalarına değinirken insanların zararlı yönelimlerden kurtulmak için bir çözüm olduğunu belirtti.
İlgisini arttırdı. Ondan ziyade boks köklü bir spor olduğu için tarihçesi çok çok eski. En eski olimpik spor diyebilirim. İlgi bayağı arttı olimpiyatlardan sonra. Kadınların özellikle ilgisi bayağı yoğun. İnsanlara bu sporu duyurduk, insanlara bu sporu sevdirdik. 2024 yılındayız. Şu an gayet de ilgi güzel, yoğunluk da güzel. Son dönemlerde de yaşanan şiddet olaylarından sonra kadınların talebi biraz daha arttı tabii. Boks sporu kadınların tabii ki yapmasını istediğimiz bir spor. En azından kendilerini savunabilmek için baskı noktalarını uygulayacakları bir teknik diyelim ya da bir yumruk. Tabii ki kendilerini savunmada çok çok etki gösterir.
Merhabalar, ben uzman doktor Nisa Öcalan. Hayatım boyunca aslında kavga, dövüş herhangi bir şekilde hep uzak durdum ama günümüz Türkiye'sinde hem de bir kadın sağlıkçı olarak kendimi iyi ifade etmek, özgür bir şekilde dışarıda ya da herhangi bir yerde özgüvenli durabilmek adına başladığım bu boks sporuna hala devam ediyorum, isteyerek devam ediyorum. Hem kondisyon açısından hem stres, sıkıntı, işten uzaklaşmak.